Türkiye'nin abimiz ne abici böyle bir abi olur mu ya? Bizi buraya itmiş kalkmış gelmiyor veya gelse bile Hasan abi nasıl böyle şey yapar ya? Demeye başlamışlar. Şimdi bekliyorlarmış benimle görüşmeyi. Yani ne demek istiyorum? Güzellik de şu. Taban artık şuurlanıyor. Bu F-25'ten sonra oldu. Artık herkes sorguluyor. Öyle boğazına tasma takılıp hareket ettiremezsin daha. Çünkü evde internete giriyor. Düğmeye basıyor. Kimin ne halt işlediği belli. Olaylarla herkes kendisini belli ediyor. Alttan kimler çıkıyor bir bakıyorsun. Bir bakıyorsun sadeleştirmeye taraftar. Hiç ummadığın adam. Bakıyorum bilmem ne oldu çıkmış ya. Hiç ummadın. Bak hadiseler çok güzel oluyor. Kimin ne olduğu belli oluyor o zaman. Benim hoşuma gidiyor. Ben bunun istisnasına rastlamadım. Varsa da çok istisnadır. Bana denk gelmemiş. Çünkü ben hırli bir adam değilim ki iyi bir şey denk gelsin bana. Ben iyi olmadım. Kendime veriyorum. Burada mütevazilik yapmıyorum.
Konuyu bitirince ben bir soru soracağım da. Siz konunuzu bitirin.
Konu bitireyim. İstisnalar da kaideyi bozacak seviyede değil. Azdır. Davası olana ya yeni dava eline ve hedefine koymak zordur. Yani birisinin davası var değil mi? Bir meşrebi var. Sakın o davasını elinden alıp da başka bir dava vermeye kalkma. Mümkün değil. Çünkü artık meşrep, cemaat din olmuş. Kişiler peygamber olmuş. Demiş bitmiş. Kardeşim senin grubundan Türkiye'de, senin grubundan WhatsApp'tan beni hayır niye çıkarttım? Öğrenmek için WhatsApp'ta benim ne işim var da ilgimi çekti. WhatsApp'tan falan gruptan çıkartıldınız. Çok da mühim bir şey. Yani ben zaten <laughs> bu işleri anlamam da. Dedi ki kardeş abi dedi şuradan çıkmışsın öyle mi? Yani niye çıktın falan. Merak ettim yani. Telefon ettim. Hayırdır? Abi be. Canım abim benim. Ailece senin dersini dinledim abim. Canım abim. Tamam da canım bırak. Niye hayırdır? Abi tahmin ettiğin gibi dedi ya. Yukarıdan emir geldi. O da gruptaymış. Seni görmüş. Bunu çıkar. Tamam. Yok ben şey için dedim. O merak etme canını sıkma. Tamam abi. Abim benim. Anlayışlı davran ne olur abim. Vay be. Tamam. Böyle o kadar acayip ki. Bak davası bunlar boşuna yazılmamış. Bunları böyle içimden akan kanı mürekkebe dönüştürdüm. Bak davası olana yeni dava eline ve hedefine koyamazsınız. Davası mı var? Eline dava veremezsiniz, hedefine hedef koyamazsın. Bitireyim sonra sorunu alacağım. Eskiye her an dönebilir. Bir de tavsiyem. Bu kardeşinizin tavsiyesi. Kimse üzerine almasın. Çünkü siz böyle yapmamışsınız.
Bir insan bir cemaati terk edip bir cemaate geliyorsa, şer'i ve Risale-i Nur'la alakalı, şer'i ve Risale-i ciddi sebebi yoksa, sırf parti değiştirmek, takım değiştirmek gibi değiştiriyorsa onlara da güvenmeyin. Mesela bir misal söyleyeyim. Diyelim ki arkadaşlardan şey yapsın. F-25'ten ayrıldı. Niçin? Din sebebi olduğu için. Onda güven. Çünkü niye? Ömrünü vermiş. Ben kardeşim ders yaparken veya ciddi bir şey konuşurken kimse katını korumam biliyorsunuz. Yasu selam doğru. Böyle çevirmiyorum. Sizi iş yapmıyorum yani. Şu. Eğer dinse, dinden dolayı ayrılmışsa güven. Çünkü her şeyini verdiği yerden kopmak zordur. O çok zordur. Bedeli çok ağırdır. Bedel veriyor. Ben bir cemaat şu. Cemaat değiştirmek. En doğru bizdik. İslam'a en güzel biz hizmet ediyorduk. Tamam. Bu anlayışı içinde olan bir insanın İslam'a en çok ihanet eden bizim cemaat ve en yanlış biz olduğumuza dönmek kadar içsel bir çöküntü yoktur. Korkunçtur. Ben onları mazur karşılıyorum. F-25 dedim yani Erzurumlu Fethullah diye kastedim. 25 Erzurum plakası. F-16 Amerika'nındır. F-25 bunun. Onun için rumuz yap. Bak şimdi. Ben o kardeşlerimi çok iyi anlıyorum. Kanıma kadar hissediyorum. Taban var ya taban. Minnettarım. O var ya o böyle saygıdeğer, din için, Allah için her şeyini feda etmiş. Dairesini satmış vermiş adam. Ömrünü vermiş. Ben yalakalık yapmıyorum. Samimi olan Müslümanı söylüyorum, Müslüman. En doğru, bak bu adamın psikolojisini hayal et. En doğru insan cemaattı. En doğru buydu. En istikametli. İslam'a en güzel bu hizmet ediyordu. Bu iki anlayış tersine inkılap etmesinden bunun içine doğan bir yarayı, depremi düşünün. Ne acayip bir şey. İslam'a en güzel hizmet eden, İslam'a en büyük ihanet edene dönüşmesi. En istikametli bizmişiz, en dine muarız olan bizmişiz. Dönmesi ne demek? Bu adam dönebilir mi? Ne için dönemez? Dönenler kahramandır. Şey için, bunlar için demiyorum. Şimdi bir Nur cemaati içinde bir meşrep. Ya oradadır da gizli gizli bir dersi bile gelemiyor. Ya bilinirsen. Ya tanınırsan. Arkadaşlar abi değiştirmek, peygamber değiştirmekten zordur. Meşrep değiştirmek, din değiştirmek kadar zordur. Yani Müslümanlıktan çıkıp gavur Hristiyan olmak gibi olmuş. Abi ne biçim konuşuyorsun? Aynen böyle olmuş. Doğru bildiği halde adı gibi biliyor ki ben buradan istifade edeceğim. Gelemiyor. Edemiyor. Savunamıyor. Niye? Ya ne derler ya? Ne derler diye bunun şunlar olmaz. Bir, ya seni hatır için nikah yaptım. Hatır için nikah olmaz.
Dinden söylüyorum. Ya hatır için karıyı boşadım. Ana babalar için oluyor. Hatır için talak olmaz. Hatır için yalan konuşulmaz. Hatır için haram işlenmez. Hatır için ibadet yapılmaz. Senin hatır için namaz kılıyorum ya. Senin hatır için içki içeceğim. Tamam mı? Ne dedik? Hatır için ibadet olmaz. Hatır için haram işlenmez. Hatır için dava seçilmez. Ha şunu kastediyorum. Mesela Süleymancı kardeşler oldu ben. Süleymancılar mesela son tarihte bir tanesine birkaç tane var. Ve Adıyaman'dan ama da Süleymancılardan çıktı geldi, hoş geldi, safa geldin, tamam Risale'ni devam et. Olanı söylüyor. Baktım ki ikide bir hocasını tenkit ediyor. Cemaatin de niye tenkit ediyorsun dedim. Yani yerden yere vuruyorsun. Dedim bak. Belirli bir zamana kadar senin namaz kılmana, belirli bir yerde dindar kalmana sebep değil miydi? En azından o karı var. Sen dedim bu kadar tamamen aşağılamanı ben sana hiç güvenmiyorum biliyor musun? Bu şekilde geldiği yeri affedersin kaka diye özür diliyorum yani. Böyle yapan dini midir diye sordum. Nesin işe? Ya adamın davranışı. Bilmem nesi. F öyle değil. F-16 öyle değil. Dine muarız. Dine zıt. Yani haramı helal gösteriyor. Halal ya haramı helal gösteriyor. Bunu artık CHP'nin yanında. Bunu olamazsınız zaten. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında sizi bir cemaat koyuyorsa zaten cemaat olmanızın sebebi Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşısına durmaktan olmuştu. Niye bir Müslüman cemaat olur? Cumhuriyet Halk Partisi'nin rejimine karşı durmak için, Kemalizm rejimine karşı durmak için mantığından dolayı cemaat fikri gelişti. Cemaat olmanıza sebep Kemalizmdir. Kemalizmi kaldırın, dini cemaat yoktur, ümmetçilik vardır. Küçük ümmetçiliktir cemaat. Ümmetçilik bilinci toplumda yok olduğu için küçük bir cemaatta ümmetçilik yaşamak için cemaatiz. Eğer bu cemaat Kemalizme iltihak ederse kime karşı cemaatiz? Sen bana söyle bakayım. Bir cemaat CHP'ye inkılap ederse, Kemalizm olursa kime karşı cemaatsın? Neye karşı mücadele? Mücadeleni söyle bana. Hedefini tayin eder misin bana? Söyle bakayım hedefini. Hedef kaldı mı?
İslamiyet hedefi.
İslamiyet hedef olur. CHP ile beraber olursan. Sordum Süleymancı kardeşe. Dedim ki dinde mi? Yok abi dedi ya hocanın şöyle. Bak dedim bir daha geldiğin yeri. Ama ben size yalan mı söylüyorum bu masada? Bak arkasında o kardeşlerimizin Süleyman. Bir daha dedim geldiğin yer sana tavsiyem bir abin olarak, hocan olarak. Bir daha geldiğin yeri dini olmamak özeli. Yani hocanın özel davranışı, özel muamelesinden oraları kötülersen sen nankör bir adamsın.
Benden hep uzak durdu. Senelerce büyüdü. 5-6 sene, 10 sene mi ne? Sonra Tepecik'te en büyük sorun çıban başı yaptı ve Tepecik'te sorun yaşadık onunla. Hiç yanaştırmadım. Her fırsatta kovdum yanımdan. Sonra tabii ki ben birisilerini kovarsam, şey yaparsam tabii niçin? Davaya vesaire. Hiç program da yok. Onlar bir grup yaptı, yaptı, yaptı. Kafa kaldırdı. Bir fitne yaptılar ama tabii yemedi de. Ne anlatmaya çalışıyorum? Tecrübemi size anlatmaya çalışıyorum. Ha, adama soruyorum sen niye orayı kötülüyorsun geldiğin yeri? Abi din. Niye? Şu şu. Ha tamam gel. Gel. Ona değil. Ha haklısın orayı kötülemede çünkü haramı helal gösteriyor. Edile-i şeriye Allah'ın dinini bozuyor. O zaman sen başımın üzerindesin. Doğru. Bu dinidir. Ama cemaat mesela şey yapıyorsun. Şimdi mesela diyelim ki A grubundan nurcuların B grubuna gidiyor. Niye kötülüyorsun kardeşim? Niye kötülüyorsun? Ha onun o kadar abi bu dersler olmuyor. Tamam onun şey oydu. Kapasiten sonra. Ha benden başka bir şey bekleme. Ben bunu yapabiliyorum. Yani benden ayrıldıktan sonra yani beni kötüleme ne gerek var? Hiç Allah anlatmadım. Yani şer'i bir özür olması lazım demek istiyorum.
Evet abi.
Dinde bir haram olması lazım o cemaat.
Ya da umum hakkı abi.
Umumi hak yani. Umumi hak. Ondan yani umumi hak. Mesela diyelim ki film. Şimdiye kadar niye susuyordun? Cumhuriyet Halk Partisi yanına koydu bitti. Bitti tamam. Onun her şeyini sorgulan. Çünkü hiçbir sebeb'i kalmaz. Şöyle. Sabah namaz kılıyor. Gündüz de oruç tutuyor. Her şeyi yapıyor ama küfre taraftar. Kafir olur. Hem de kızıl bir kafir olur. Amel hiçbir fayda vermez. Anarşist olur diyor. Bak bir de söylüyorum. Küfüre taraftar oldun. Küfüre, kafire. Yok diyen de şu anda kafir olur bu sözüme. Benim sözüm değil. Hasan dedi değil değil. Ben dini olarak söylüyorum. Yanlış şöyle çıkabilirsin. Yalan söylüyorsun, yanlış söylüyorsun. Şeriatta kafire taraftar olmak kafir olmuyor. Zalimin yanında olunca zalim olunmuyormuş. Sen yalan söylüyorsun diyebiliyorsan bu sözüme itiraz et. Yok böyleyse şu anda bu sözümü dinleyip de baba ne gevezeliyor dediğin anda otomatik olarak sen de kızıl böyle katıksız bir kafirsin. Ne biçim konuşuyorsun? Aynı böyle bu kafirlik Müslümanlık şey değil ki. Amel değil. Amel imandan değil. Namaz kılmayan kafir olmaz. Oruç tutmayan kafir olmaz. Zekat veremeyen kafir olmaz. Günahkar olur. Kafire taraftar olan kafir olur. Namazı kılmayan kafir olmaz ama namazı inkar eden ya hangi zamandayız ya? Kıpkırmızı kafir olur.
Bilmeyerek abi.
He. Yani bakın yapamamak ayrı, reddetmek ayrı. Şimdi el hubbu fillah vel buzu fillah imanın temelidir. Allah için dost, yani Allah'ın düşmanlarına düşman, Allah'ın dostlarına dost. İman böyle başlıyor. Yoksa amel imanı belirlemez. İman esaslarında amel yok. Allah'a inanmak, amel yok.
Ve melaiketi, amel yok. İslam'da itikat yok. Namaza inanmak yok. Namazı kılmak. Namaza inanmak yok. Tutmak. Orucu. Oruca inanmak yok. Yani İslam'da eylem. Eylem varsa vardır İslam. Eylem yoksa İslam'ın yoktur. Oruca inandım. İyidir. Aslında tutmak lazım ama tutmadım özürsüz. Tutmuş olur musun? Olmaz. Ya namaz aslında çok hoştur ama ben yapamıyorum. Kılmış olur musun? Olmazsın. Ha, İslam eylemdir. Eylem varsa İslamiyet'in var. Eylemi yoksa İslamiyet'in yoktur. Bitti o kadar.
İman oluyor değil mi?
Ha?
İman oluyor ama necat olmuyor.
Çareye necat olamazsın. Ya benim fikrim değil ki. Bana hücum ediyor. Bana hücum ederken Allah'a ediyorsun. Ya ben ama şunu diyebilirsin, hakkın var. Şeriatta olmayanı söylüyorsun. Allah senden razı olsun, beni ikaz et. El hubbu fillah vel buzu fillah yoktur dinde. Bana söyle. Bu yok mu? وَلَا تَرْكَنُوا زَلَمُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Değil kafire, taraftar olana hafif meyledeni dahi Allah cehennemle tehdit ediyor diyor değil mi? Mektubatta bu ayet geçmiyor. Evet.